Abi, Amedspor'da en fazla gol atan 5 futbolcuyu sayabilir misin?
İlk aklıma gelen rahmetli Şehmus Özer.
Şehmus Özer 35 golle listenin 3. sırasında.
Üçüncü sırasında. Mehmet Akif Savaş.
Mehmet Akif Savaş listede yok.
Yok. Muhammed Savaşçı.
Muhammed Savaşçı da listede bulunmuyor.
Hmm. Yusuf Yağmur.
Yusuf Yağmur 48 golle listenin ikinci sırasında.
İkinci sırası. Azat Akın.
Azat Akın 30 golle listenin 5. sırasında yer alıyor.
Beşinci sırasında.
5'te yer alıyor, evet.
İşte aklıma gelmiyor ya. Mansur Çalar.
Mansur Çalar 48 golle listenin ilk sırasında yer alıyor. Şu an sadece 4. sıradaki futbolcu kaldı.
Onu da şey soralım, taraftarlara soralım. Şimdi herkesin aklına gelmiştir Amedspor'un efsanevi oyuncusu. Hemen yorumlara yazabilirsiniz.